Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Misak-ı Milli sınırlarıyla ilgili kısa bir değerlendirme, kısa bir yorumda bulunmak istiyorum. Dün bir video yayınladım ve bu videoda üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkıp çıkamayacağı ile ilgili özellikle Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamalar üzerinden bir yorumda bulundum ve bu yorum çerçevesinde ana eksende üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması için henüz zeminin oluşmadığını, devletlerin de henüz hazırlık aşamasında olduğunu belirtmiştim. Ancak birçok küresel aktörün ve orta boy devletlerin, Türkiye gibi devletlerin dağılan bu puzzle'da bir konum alma, paylaşım savaşlarına girdiğini aktarmıştım. Bu anlamda Türkiye'nin de bu paylaşım savaşlarında birçok adımının olduğunu, aslında dört beş sene önce birçok bölgede alt emperyal güç olarak adım attığını, ancak bu politikadan bugün geri dönüldüğünü, daha çok misak-ı milli sınırlarını korumaya çalıştığını ve bu sınırlar üzerinden paylaşım savaşlarına dahil olduğunu görüyoruz. Bu anlamda dünkü videoda işte var olan bu puzzle'ın dağılması, devletlerin bu puzzle'lardan bir güç elde edebilmesi, buradan paylaşım savaşlarına girmesi neticesinde en sonunda bu işin dayanacağı noktanın bu paylaşım savaşlarında bir anlaşamama, bir uzlaşamama olacağı ve üçüncü Dünya Savaşı'nın başlayacağıyla ilgiliydi. Bugün birkaç gelişme oldu. Özellikle Murat Karayılan'ın bazı açıklamaları oldu ve Türkiye'nin geliştirdiği stratejilerin ne anlama geldiğini de biz zaten bildiğimiz için Murat Karayılan'ın da bunu özellikle kendi çerçevesinde, kendi toplumuna, kendi o örgütüne söylemiş olmasının bir anlamı olduğu kanaatindeyim. Bu anlamda Misak-ı Milli ve Türkiye'nin geliştirdiği politikalarda Türkiye gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar, özellikle Hakan Fidan'ın da açıklamalarına dün dikkat çektim. Burada bir mesaj veriyor. Bu mesajın altında biraz da bölgede siyasi ve askeri otoriteyi sağlayabilmek, kimsenin başıboş olmadığını hatırlatabilmek, bundan da biraz da Amerika'dan, biraz da İngiltere'den destek aldığını ve bunlarla beraber bir politika geliştirdiğini söyledik. Ve bugün Murat Karayılan bir açıklama yaptı, bir yazılı açıklama yaptı. Bu yazılı açıklamada dedi ki, Türkiye Kuzey Irak'ta bazı adımlar atıyor ve bu adımlar Türkiye'nin Kuzey Irak'taki durumunun aslında hiç göründüğü gibi olmadığı, burada Türkiye'nin bir ilhak politikası geliştirdiğini söylüyor. İşte ben hatırlarsınız daha önce özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın Irak ziyareti çerçevesinde Türkiye'nin Gare bölgesine bir operasyon yapmasını beklediğimi, Zap, Gare ve Metina bölgesinde bir ağırlık merkezi oluşturmak istediğini, bu ağırlık merkezi üzerinden gerek Irak'ın Kürdistan bölgesinin Süleymaniye ve Erbil olarak ayrışmasında bir güç olarak ortaya çıkmak, bu güç çerçevesinde Süleymaniye'ye ciddi bir baskı uygulamak istediğini söylemiştim. Türkiye Cumhuriyeti Irak'ın kuzeyinde artık Yol kontrolü yapan ve kimlik kontrolü yapan bir devlet konumuna geldi. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Siz yani şöyle düşünelim, X bir ülkenin askeri ve devleti geliyor bizim X bir yerde Güneydoğu'da, Doğu'da veya Kuzey'de, Trabzon civarlarında yol kesip orada kimlik kontrolü yaptığını varsayın. Ne düşünürsünüz? Ya bu adamları buraya almış dersiniz herhalde. İşte Türkiye bugün yüz yıldır var olan, biz misak-ı milli sınırlarımızı nasıl kaybettik arkadaşlar? Mondros Mütarekesi imzalandı. Mondros Mütarekesi'nde aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti misak-ı milli sınırlarını korumuştu. Ancak o günkü yapılan anlaşma çerçevesinde var olan maddelerin içinde atılan imza neticesinde herkes var olduğu konumu koruyacak ve kendi sınırlarını buna göre belirleyecekti. Ve o günkü Türkiye Cumhuriyeti, o günkü durumlarda sınırlarımız misak-ı milli sınırlarını bugün kapsıyordu. Ancak ne oldu? İngiliz şerefsizler her zamanki gibi şeytanlıklarını yaptılar. Bu imzalara aldırış etmeden altı gün daha savaşlara devam ettiler ve bu savaşlar neticesinde Musul ve Kerkük'ü tekrar bizim elimizden aldılar. İşte burada yapılan bu hile neticesinde daha sonra tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin gerek iktisadi gerekse de siyasi olarak zayıf olmasından yola çıkarak burada kendi hakimiyetlerini sağladılar. Türkiye Cumhuriyeti burada geri adım atmak zorunda kaldı. Ancak hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet stratejisi olarak misak-ı milli sınırlarından vazgeçtiğini görmedik biz. Her dönem bununla ilgili adımlar vardı ve bugün de var. Bugünkü adımın önemi Murat Karayılan'ın bu açıklamasını yapması ki daha önce biraz daha böyle hafızamızı yoklarsak Salih Müslim'in de çok ciddi bir açıklama yaptığını, Salih Müslim'e de dikkat edilmesi gereken bir isim olduğunu aktarmıştım. Salih Müslim de demişti ki Türkiye Cumhuriyeti girdiği yerden çıkmaz ve çıkmayacak. Özellikle P K K buna dikkat etmeli. Artık Türkiye Cumhuriyeti'ni buradan çıkartmak imkansızdır dedi. Yani şunu demeye çalıştı Salih Müslim. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti misak-ı milli sınırlarını kendi hafızasına yazmış, aklına yazmış ve bu politika üzerine gerekirse burada savaşmayı göze almış demek istiyor ki size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar, konuyu dağıtmadan kimlerin misak-ı milli sınırlarıyla ilgili mesela düşünceleri var, politikaları var, hayalleri var. Ben size bir isim üzerinden bir hayalini veya onun kendi stratejisini aktarayım size ve aslında misak-ı millinin ne olduğunu, kimlerin neden buna itiraz ettiğini de biraz anlamış olalım. Mesela biz APO'dan bahsedelim arkadaşlar. APO'nun bir devlet stratejisi, APO derken Abdullah Öcalan'dan bahsediyorum. Çünkü karşı taraftan böyle bir itiraz var ya, Murat Karayılan diyor ya, böyle böyle ilhak etmeye çalışıyor. Geliyor burada yol kontrolü yapıyor. Artık kimlik kontrolü yapmaya başlıyor. Diyor ki hatta gerekirse diyor herhalde Neçirvan Barzani, Barzani grupları da kimlik göstererek geçecek diyor. Yani demek istiyor ki Türkiye burayı artık eline almış. Bizlik bir şey kalmamış demek istiyor.
Eğer Murat Karayılan Abdullah Öcalan'ın devlet stratejisini veya misak-ı milli sınırlarıyla ilgili düşüncelerini bilseydi, ki biliyor zaten, ne düşünürdü veya neden böyle düşünmüyor onu aktarmaya çalışacağım. Abdullah Öcalan'ın mesela bir misak-ı milli çerçevesi var. Bu çerçeve nedir arkadaşlar? Abdullah Öcalan, Apo şöyle diyor. Diyor ki misak-ı milli sınırları Musul ve Kerkük'ü içinde kapsamasıyla beraber Türk kimliğini barındıran bir çizgi olduğu için İran içindeki Türkleri de kapsar diyor ve misak-ı milli sınırlarını İran içine kadar, İran'daki Kürtler ve İran'daki Türklere kadar uzatıyor. Yani bugün P K K'nın var olduğu bölge ve İran içindeki Kürtlerin var olduğu bölge, hatta bunu biraz daha ileriye atıyor ve diyor ki İran içindeki Türkler de misak-ı milli sınırları içindedir diyor. Şimdi P K K, P, P K K yandaşçıları, işte DEM Parti, DEM Partili milletvekilleri Abdullah Öcalan'ın bu görüşünü biliyorlarsa, ki biliyorlardır, bilmemezlikten geliyorlar. Eğer biliyorlarsa Türkiye Cumhuriyeti'nin bu misak-ı milli politikasına neden itiraz ediyorlar? Neden karşı çıkıyorlar? Burayı iyi değerlendirmek lazım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben Abdullah Öcalan, Selo, işte Kürt sorunu, Kürt kimliği meselesiyle ilgili zaten bir program yapacağım. Ve bu videoda birçok konuyu aslında farklı olduğunu, kişilerin farklı değerlendirmeleri, farklı görüşleri olduğunu, ancak bugün kamuoyunda o sizin önünüze çıkan insanların bu görüşleri farklı bir şekilde değiştirdiğini ve karşımıza farklı bir tablo çıkarttığını göreceksiniz. Bu anlamda aslında Abdullah Öcalan Misak-ı Milli ile ilgili hiç de olumsuz bir düşüncesi yok. Eğer siz Abdullah Öcalan'ın peşindeyseniz, onun ideallerini savunuyorsanız, bırakın siz Kürdistan'ı, ayrı özerk bir bölgeyi, Abdullah Öcalan Misak-ı Milli'nin İran içine kadar yayılan, İran'daki Türkleri de kapsayan bir sınırlar olduğunu söylüyor. E ne yapacağız şimdi biz bunu? Sevgili DEM Partili milletvekilleri, sevgili DEM Partili sempatizanlar. Hani Abdullah Öcalan sizin liderinizdi, onun söylediği sizin için ener haktı. Demek ki burada ayrı bir konu var. APO'nun farklı bir düşüncesi var. Bu düşünceyi kamuoyuna getirip farklı lanse eden bir, lanse eden birileri var. Ve bunlar da bazı devletlerle ikili ilişkileri çok iyi olduğu için bu görüşlere pek yanaşmıyorlar. Mesela hazır konu olmuşken şöyle bir yorum da yapayım. Çok tartışılır. İşte Abdullah Öcalan'ı Amerika Birleşik Devletleri neden Türkiye'ye verdi? Ben bu konuyu zaten çok düşünmüş biri olarak hani çok enine boyuna tarttım, düşündüm. Ancak bazı bilgiler sonucunda, bu kadar düşünce sonucunda bende şöyle bir şey oluştu. Mesela bin dokuz yüz doksan altı yılında e, Abdullah Öcalan İtalya'dayken bir röportaj veriyor ve bu röportajında Türkiye ile ilgili, ulus devletle ilgili, Kürtlerle ilgili öyle açıklamalar yapıyor ki bu açıklamalara bu devletler şaşırıyorlar. Yani bu adam bir terör örgütü kurmuş.
Bir dünya insanı şehit etmiş bu örgüt. Ancak görüşleri, ulus devlet görüşü, işte misak-ı milli çizgisi, Kürtlerle ilgili durumu, ayrı devlet konusu çok enteresan. Çok farklı bir tabloyla karşı karşıya kalıyorlar. Benim kanaatimce Amerika Birleşik Devletleri Abdullah Öcalan'ın kendi hiçbir işine yaramadığı için, belki de Türkiye'nin başına bela etmek için, beladan kastımı o diğer videoda açmak zorundayım. Bela etmek için Türkiye'ye vermiştir. Çünkü kendi işine yarayabilecek bir politikayı benimsemiyor Abdullah Öcalan. Farklı bir politika benimsiyor. O politikayı sanırım anlattığım zaman şaşıracak olanlar da olabilir ve konuyu bilenler de olabilir. Ancak bunları bilmemiz gerekiyor ki biz bugün DEM Parti'nin, Selo'nun neler yapmak istediğini, kimlerin neler hedeflediğini anlamak zorundayız ve anlamalıyız. Ve bu bağlamda konuyla ilgili bir video yapacağım. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin misak-ı milli sınırları politikası gördüğümüz kadarıyla tamamen işlemeye devam ediyor. Irak'ın kuzeyinde ciddi bir güç elde edilmiş. Bu güç üzerinden yol kontrolü ve kimlik kontrolü yapılarak var olan bu puzzle'ın dağılması esnasında biz de bu oyunda varız. Eğer siz bu bölgelerde değişiklik hedefliyorsanız, sizin bu bölgelerle ilgili farklı hayalleriniz, farklı planlarınız varsa biz kendi politikamızı geliştiriyoruz. Bu puzzle savaşında biz de varız. Bu paylaşım savaşına biz de dahil oluyoruz ve misak-ı milli sınırlarını kesinlikle hiçbir devlete yedirtmeyiz dediğini görüyoruz. Ve işte bizim Türkiye Cumhuriyeti'ne son üç dört aydır yaşanan ve benim üzerine basarak söylediğim Türkiye Cumhuriyeti ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bu P Y D ve Barzani kanadının Türkiye'ye bir şekilde bağlanması konusu, ilhak demeyelim, bağlanması konusu. Amerika Birleşik Devletleri çünkü artık Kürtlerle Türklerin savaşmasını istemiyor. Bu durumun kendisine dezavantaj sağladığını, diğer küresel aktörlere karşı elinin zayıfladığını görüyor. Yani siz şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Amerika tek güç, kendi istediğini yapmak istiyor. İşte Büyük Kürdistan kurmak istiyor. Değil arkadaşlar. Bu Büyük Kürdistan'ı hiçbir küresel aktör istemez. Biraz düşünelim sadece. Büyük bir Kürdistan kurulursa bu Büyük Kürdistan o devleti dinler mi? Dinlemez arkadaşlar. Dinlemeyeceği için de bu sadece aslında bana göre her zaman bu topluma anlatılan bir hikaye. Kimsenin gücü buna yetmez. Böyle bir gücü olsa diyelim ki İsrail Büyük Kürdistan kurmak istiyor. Ya İsrail'in nüfusu kaç? Büyük Kürdistan'ın nüfusu kaç? Seni dinleyecek mi? Askeri gücü senden daha yüksek olmayacak mı o zaman? Diğer devletlerle ikili ilişkilerini geliştirmeyecekler mi? Veya Çin'i düşünün. Çin geldi ki Çin'in mesela politikası nedir? Kesinlikle ulus devletçidir. Nedir? Pay-, dağılmadan yana, ayrılıkçılıklardan yana değildir. Ee, demek ki burada ama bölgesel olarak da destek veriyor. Mesela Çin hükümeti geldi Barzani kanadıyla, Talabani kanadıyla görüştü. Talabani kanadı gitti Rusya ile görüştü. He, demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nin buradaki politikası başka arkadaşlar. Kendisine belki de Yakın olduğunu gördüğü, bunları yönetebileceğine inandığı devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni görüyor. E başka bir alternatif var mı? E Suriye var da Suriye zaten bitmiş. E İran'a zaten meyletmeyeceğine göre demek ki burada Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl politikası ve Türkiye'yi yönlendirmek istediği yer daha farklı. Ve Türkiye Cumhuriyeti gerek bu siyasi otorite olma özelliği, gerek askeri güvenlik üssü olma konusunu düşünerek bir takım adımlar attığını, Türkiye Cumhuriyeti'nin de güçsüz olmadığını bilmenizi isterim arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti güçsüz bir devlet değil. Türkiye Cumhuriyeti gerek jeopolitik, gerek stratejik, gerekse askeri açıdan bölgesinin en güçlü devleti. Bu anlamda tabii ki bazı siyasi ve askeri adımlar atacak, söylemlerde bulunacak, bazılarına destek olacak, bazılarına karşı çıkacak ki bu siyasi ve askeri dengeyi sağlayabilsin, bölgede hükmü olan, sözü olan ve sözünü dinletebilen bir ülke haline gelsin. Evet, buradaki en büyük sıkıntımız ne? İktisadi alandaki beceriksizliklerimiz, üretim ekonomisiyle ilgili hiçbir adım atamamamız, belki de Cumhuriyet tarihinden bugüne milli burjuvayı oluşturamamamız arkadaşlar. Bizim milli bir burjuvazimiz yok. Olmadığı için de ne oluyor? Geliyor buraya işte birileri üretim üssü kuruyor bir tane. Oradan bir para kazanıyor. Bu parayı tekrar Türkiye'ye yatırmıyor. Çünkü bunlar milli burjuvazi değil. Ne yapıyorlar? Bu parayı alıyorlar, götürüyorlar İngiltere'ye yatırıyorlar, kendi bankalarına, kendi veya işte şirketlerine. Orası güçleniyor. Buradan kazandığını buraya yatırmış olsa bu sermaye sahipleri, Türkiye zaten iktisadi anlamda bir adım daha ileriye gidecek. Ancak Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet tarihinden itibaren kendi milli burjuvazisini oluşturamadığı için en büyük sıkıntı olarak her zaman iktisadi konularda tökezlemiştir ve buradan darbe yemiştir. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük sorunu iktisadi sorun. Zaten bu sorun çözülebiliyor olsa Türkiye Cumhuriyeti var olduğu bölgede tek hakim güç olacak. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk Devleti'nin gerek misak-ı milli politikası gerekse de bölgeyle ilgili geliştirdiği politikaları olumlu buluyorum. Eksiklerimiz, hatalarımız, iktidar kanadının birçok hatası, birçok e, zafiyeti var. Bunların hepsinin farkındayız. Bazen dış devletlere gebe halinde kalıyorlar. Çok fazla taviz de veriyorlar. Ancak bunlar kapsamında yine de ufak tefek ödünler alabilmesi, tavizler alabilmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bundan sonra gelecek insanlar için, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetecek insanlar için bir avantaj olarak görmek gerekir. Konumuzu kapatıyorum arkadaşlar. Bu anlamda kısaca e, misak-ı milli sınırları ve yaşanan gelişmeleri değerlendirmek istedim. E, Bana vakit ayırdığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.